Evet arkadaşlar, bugün arkadaşımla birlikte oyun oynuyor, maç oyun oynuyoruz. Oyun Brawl Stars oynuyoruz diyecektim, pardon. Evet arkadaşlar. Şu an bakalım maçı kazanabilecek miyiz? Şu an amacımız maç kaz maçı kazanmak olacak. Kaç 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 kaç, dikkat et. Ben vurmam uzatın. Ha. Yatak almam bu, almam bu. Seni. Yapma yapma, gelme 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 gelme. Şurada bastım direkt. Yes. Yes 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 yes. Yes, kendimi korudum, kendimi korudum. Saldır. Vurdum. Gelirlerse saldırırım, gelirlerse saldırırım. Evet arkadaşlar. Saldır saldır saldır. Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza başladık. Bakalım kazanabilecek miyiz? Diğer maçımızı kazandık. Göstermeyi unuttum. Saldıracağız. Saldıracağız arkadaşlar. Abone de var. Çok iyi. Hoppa! Patlatırız kafasında ben bunu. Saldır saldır. Şuna girersem görünmez olabiliyorum. Çok iyi. Evet arkadaşlar, zırhınız, zırhınız varsa bu aksesuarı kullanın. Çok iyidir. Ama yes! Aldık, aldım, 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 aldım. Ben de onun yanına ulti kasayım. Şimdi görecek o. Eyvah! Kaç, kaç, kaç! Kaç? Kaç bot? Kaç bot dokuz? Kaç bot? Kaç arkadaş? Kaç bot? Hadi kaç. Hadi, hadi. Aldık, aldık. Tamam, tamam. Kaybetmedik, kaybetmedik. Tamam. Bir saniye kaldı zaten. Şunu bastım direkt. Kaçtım, tamam. İyidir. İyi, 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 iyi. Dikkat etmem lazım. Sadece dikkat etmem lazım. Şimdi öleceğiz. Öldüm. Şuradan direkt köşeye doğru koştum. Tamam. Benim burada olduklarımı bilmeyecekler.
Oo, oğlum diğer acı niye vuruyor? İşte var, hesaplaşmaya kazandım. Yes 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 vur. Hayır ya. Neyse en azından hesaplaşmaya kaldı. Evet arkadaşlar. Bir maç daha kazanırsam efsanevi star hediyesi açacağım. Ben çok merakla bekliyorum acaba ne çıkacak. O da kendi, o da Chester seçti. Beş. Tek amacım şu an benim efsanevi star hediyesini açmak elindeki leveldeki. Şimdi botlar geldi, neyse. Bot demeyelim şimdi, kaybedebilirim. Tamam, ben de çıkıyorum şuraya. Bak sensin tek. Ne varsa soru işareti. Mesela şunu yapayım. Dikkat et. Dikkat et dedim ben sana o kadar. Sen en iyisi kaç. Şey yapmadım. En iyisi kaçayım derken kaçamayan ben. Yüz görevim var ama ya. Olması değiştirebilir. Neyse. Zaten son bir maçım kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar efsanevi star hediyesi ne açtığımda ne çıkacak hemen yorumlara yazın, bekliyorum. Bana hiç karakter çıkmadığı için sizce karakter dışında ne çıkacak diyorum. Zaten sanki gelecek Chester çıkartacak. Yani görünmezliğin bastım ve geldi. Bana saldıramazsınız. Benim mermim uzadı. Benim mermim senin aksesuarın kadar uzar. Buradan fena sert vuruşlarımı yapabilirim. Ve ulti doldurmak çok zor bir şey. Çünkü benim hayatım şarjı, hayatım şarjını doldurmak bayağı da daha da zordur. Evet arkadaşlar şu an ortaya ele götürdük. Ama ben burayı da ele geçirmek istiyorum. Evet arkadaşlar hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Hayır arkadaşlar ele geçiremedik. Ele geçiremedik. Kuduracağım arkadaşlar, kuduracağım. Kuduracağım. Kuduracağım arkadaşlar. Arkadaşlar kuduracağım. Kuduracağım.
Neyse. Evet arkadaşlar. Bu videoya iki bin like, iki bin like bekliyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Minecraft videoları devam edecek. Merak etmeyin. Bu arada Minecraft'ta hardcore serisini devam edeyim mi? Ya, hardcore serisini istiyorsanız yorumlara yazın. Ulti baş. Kaç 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 kaç. Evet arkadaşlar çok sıkıntı. Vallahi çok sıkıntı. Şuna vurayım, sen de vur aferin. Ama dikkat edelim. Sinirlendim sinirlendim. Oo. Yapma oğlum, yapma yapma yapma. Adamın içine girme. Neyse. Zor kupa iyidir. Şöyle hazıra basıyorum ben. Adam bildiği tüm karakterlerle oynuyor. <laughs> Bu arada arkadaşlar kulübe katılmak isteyenler yirmi dört bin kupanın üstünde olsun çünkü ya, ya da yirmi en az en az otuz bin kupa olmaları lazım ki atılmasınlar. Çünkü kulüpte en az bir kişi eksik olacak. O bir kişinin eksikliği lazım. Burada sadece profesyoneller gelebilir. Hatta ben kupayı arttırıp yirmi bin, otuz bin de yapabilirim. Ama çok ağır. Oo. Vur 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 kuduracağım oğlum vur. Kudurmaya maçı basalım dur. Kudurma maçını de basamadık ki. Sanki basabileceğim. Basamıyorum. Basamıyorum. Ya adamlar artık basacağım yeter be. Ben, ben başlıyorum. Şey, um, ne diyeceğim bilmiyorum. Gerçekten oradan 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 şey, oradan bu, oradan o. Oğlum nasıl öldüreceğiz, nasıl? Gelme. Ama gerçekten öldürsün. Bu sefer öldü. Sen kaşındın, sen kaşınmışsın. Post adamı da öldüreceğim. Post adam gel. Seni, seni böyle böyle öldüreceğim. Çok sinir.
Hayır. Şey nasıl? Nasıl? Evet arkadaşlar. Şimdi çok kritik bir şey. Aşağıdan gelen gelecek. Arkadaşlar kazanamadık. Yine kazanamadık. Yine kazanamadık. Yine kazanamadık. Artık bu bir efsane star hediyesi ya. Adamı öldüren karaktere dönüşüyor. Adamı öldüren karaktere dönüşüyor. Şu kişini ölmüştüm. Mantıklıymış aslında. Ama beni inşallah şu yüz milyon savaş kazanana kadar hiç değiştirmeyeyim ya. Kaybetmemize rağmen niye böyle profesyonel veriyor arkadaşlar? Kazansaydık şu an onu almıştım. Bu ne? Yazık olur. Sanki sen üzülür. Kaç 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 kaç. Kaç kaç arkadaşlar kaç. Arkadaşlar hakikaten annemin telefonu çaldı. Az canlandı. Nasıl oluyor? Nasıl oluyor? Nasıl? Evet arkadaşlar. Size onları gösterdim ve şu an çok tehlikeli bir savaş maç olacak. Çünkü adamlar çok iyi oynuyor ya. Kazanamıyoruz. Yine kaybettik, yine kaybettik. Hangi karakterle kazanacağız? Son oynayış olabilir bu. Arkadaşlar eğer bu maçı kazanırsak like atıp abone oluyorsunuz. Bir de efsaneviden hiçbir şey çıkmayacağını biliyorsanız like atıp efsaneden bir şey çıkacağını bir şey çıkacak diye düşünüyorsanız abone abone olun. Hiçbir şey çıkmayacak diye düşünüyorsanız da like atın. Sayımızı görelim. Gördüm ama. Oldum, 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 oldum. Ay, oldum. Sus, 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 sus. Al onları, al onları, al. Nasıl? Kaç, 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 kaç. Oğlum ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun adamım? Adamım ne oluyor adamım? Kazandık adamım. Kaybetmiş gibi görünsek de en azından Birinci olamasak bile en azından biraz daha iyidir. Kazandık sayılır. Güçlü görev. Alıyoruz. Efsanevi. Like atıp abone oluyorsunuz. Like atıp abone oluyorsunuz arkadaşlar. Hemen like atıp abone oluyorsunuz. Ve efsaneviyi açıyorum. Aa, efsanevinin E'sine basıyorum. Kostüm geldi. Neyse en azından iyi bir kostüm. En azından oynadığım karakterin kostümü geldi. Hemen oynuyorum. Bir şey çıktığı için abone oluyorsunuz. Amacımız bin abone. Hadi bakalım. Zehri bastı, zehri bastı. Saldırıyorum. Direkt saldır. Saldır, öldü, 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 öldü. Şöyle bastı. Wow. Wow, yes. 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 Al onları, birazdan gelecek adamlar alacak. Rakip takımlar alacak. Al onları. Bekliyor beni, aferin. Ne oldu oğlum az önce? Arkadaşlar affedin, bir başka bir ses duydu. Ama ne oluyor? Saldır. Hadi boss. Hadi al onları, al onları. Kaç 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 kaç. Ölme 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 ölme. Öldü öldü öldü. Ölme ölme kaç. Hadi ben geldim. Emir ikinci intikam vaktim geldi. Sabrını içime çektim ben. Sabrını içime çektim arkadaşlar. Bu arada uzun video istiyorsanız yorumlarda bekleyin. Evet arkadaşlar. Bu videomuz buraya kadar. Diğer video için iki bin like bekliyorum. Ve görüşürüz. Hadi görüş. Şu, şu maçı şimdi kapatalım. Botlarla bir, botlarla bir kaybettiğimizi gösterelim.
Kaybedeceğiz ama neyse, şurada şöyle bastım. Şöyle şöyle. Hadi bakalım. Bir, iki. Ve şöyle saldırdım. Of. Hayır arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar kaybettik. Görüşürüz arkadaşlar.